O soğuk ve yağmurlu günlerde ceketinizi ya da şemsiyenizi evde unuttuğunuz o şanssız zamanlarda ıslanmanızı önleyebilmek için yağmurda yavaş mı yürümeli yoksa koşmalı mısınız? Tabii ki koşarsanız yandan daha fazla yağmur damlalarına çarpmanız kaçınılmaz bir durum. Henüz sırılsıklam olmadığınızı ve su birikintilerinin içine atlamadığınızı varsayarsak cevabımız çok da zor değil. Gökten düşen bir yağmur damlasından kaçmaya çalışırken onun hemen yanındaki damlanın önünü kesmiş olursunuz. Bu da demek oluyor ki ne kadar hızlı giderseniz gidin tepenize düşen yağmur miktarı sabittir. Bunu görebilmek için yağmur damlalarının sabit olduğunu, sizin ve üzerinizde durduğunuz dünyanın yağmurda yukarı doğru hareket ettiğini hayal edebilirsiniz. Ve üç boyutlu paralel kenarın hacmi hiçbir şekilde eğimine bağlı olmadığından yatay olarak ne kadar hızlı hareket ederseniz edin, her saniyede aynı miktar yağmur üstünüze düşecektir. Eğer hareket etmiyorsanız yağmur sadece tepenize düşer. Ancak hareket ediyorsanız yandan yağmur damlalarını da çarpacağınız için daha çok ıslanırsınız. Yani yağmura yakalandığınızda hareketsiz durarak daha kuru kalırsınız ve ne kadar hızlı hareket ederseniz o kadar çok ıslanırsınız. Ancak A noktasından B noktasına gitmeye çalışıyorsanız hareketsiz durmak sizi hiçbir sonuca ulaştırmaz. A noktasından B noktasına giderken yandan çarptığınız toplam yağmur miktarının sizin ne kadar hızlı gittiğinizle hiçbir ilgisi yoktur. Aynen bir kar temizleme aracının yoldan temizlediği kar miktarının gittiği hıza bağlı olmaması gibi. Yağmurda koşmanız durumunda 3 boyutlu paralel kenarı inceleyerek bu durumu tekrar analiz edebiliriz. Belirli bir zaman diliminde hızınızdan bağımsız olarak aynı miktarda yağmur tepenize düşer ve belirli bir mesafede yandan çarptığınız toplam yağmur miktarının sizin ne kadar hızlı gittiğinizle hiçbir ilgisi yoktur. Yani toplam ıslaklığınız tepenize düşen yağmurun saniyede sebep olduğu ıslaklık ile yağmurda geçirdiğiniz zamanın çarpımı artı yandan çarpan yağmurun metre başına verdiği ıslaklık ile koştuğunuz mesafenin çarpımına eşittir. Bu nedenle bir noktadan diğerine giderken en az ıslanmanın yolu tepenize düşen su miktarını en aza indirmeye çalışmaktır. Ve bu da yağmurdan olabildiğince çabuk çıkmanız anlamına geliyor.